Gençlerle oynuyoruz. Gençler bizim futbolumuzu öğrensin.
Beyler bu toptur.
İlker. Bunda bir İlkay Gündoğan vibe'ı var. Bu ligin İlkay Gündoğan'ı bu işte. Bir şey değil mi? Şu an maçı durdurduk. 1-0 bitecek bu maç.
Ya sabır amına koy.
Evet oğlum, biz 7'den az yersek daha iyiyiz Yeni Malatya'nın current hocasından. <laughs> Current Pele daha iyi yani bizden şu an. Ve atak da yaptık ha bir tane. Bir tane daha yapacağız.
Aha, bir atak daha gidiyoruz.
Burak çok iyi gol attı. Hadi Burak oğlum yap bir şeyler gene. Mehmet. Orta. Yine bizde.
Nereye açtım?
Burak vur.
Get the fuck up. İbneye bak. Yürü lan.
Yalçın. Bir şut.
Tamam.
Ver içi. Bir şey değil mi? İyi pres yapıyoruz ha. Çıkamıyorlar. <laughs> Çıkamıyorlar.
Gol yedik lan.
Çıkamıyorlar.
Şu Halil ikide bir hızı koyuyor orada ya.
Ha, gol yedik lan.
Oha.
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 Çok hızlı hata çıktılar ya.
O nasıl pas ya? Of.
Of.
Bravo Berat.
Çok iyi abi.
Bravo Berat. Orada kötü pas verdin ama olsun.
Bu atak hala, highlight hala devam ediyor. Bu böyle olmaz ha.
Çünkü bir daha gol atacaklar.
Gol be.
Tüh be. Lan ülke takımı gol yiyor.
Halil.
Bu Halil çok şey yapıyor ya. Bir anda hızlanıyor böyle.
O da bu ligin Messi'si.
Siz bakmayın evli barklı olduğuna abim. Esas hikayesi Uğur abla.
Baksana oğlum adam.
O da bu ligin Messi'si galiba. İlhan Depe. Tanırım kendisini.
Ya yine gidecekler ya.
I know you. Bu kim oğlum ya? Abi yabancı şeyi var bu ligde. Oynatamazlar. Hükmen 3-0. Yabancı şeyi yabancı oynatmama zorunluluğu.
Koyayım şu lafı söyle.
İkinci ligde. Oha.
Ne yapıyorlar ya?
Oradan oha.
<laughs> Ne yapıyorlar ya?
7 mi oldu?
6 oldu.
6.
Yok abi biz defansta pas yapıyoruz. 6-0 gerideyken defansta.
Lan geridekine pas versene.
Ya gerideki mi?
Gerideki kendi gerisindekinin. Geri zekalı aptal orospu çocuğu.
Oğlum adamların yedeği yok.
Sormadım.
Haydi aslanlarım.
O bizim iç meselemizdir.
Gibi maç oynuyoruz yani Kerem. Uuu.
Öyle bir sakın bana çapulak mı yamulak mı felç mi kalak hocam öldü adam.
Kerem aç ortayı vur kafayı buraya.
Baba her zaman yaparım. Ben kulübe gelirsem tüm sarışınları kaparım. Altımda Volkswagen GTE. Herkes.
Uy, Casas dışından kafayla gol attı.
Yok amına.
Nasıl ya?
Ayakta zor duruyormuş. İyi oynuyorsun diye, iyi oynuyorsun diye karaya göndermiş.
İşte bu be.
Ya git çay bardağını
Gol
Ya gol yedik bir
doldur.
yedik ya. Sen amına koyayım ya.
de ya. Bir de gol yedik ya.
Ben senin amına koyayım ya.
Ferhat'ın suçu bu arada.
Ya Vedat Akçınar.
Kalecide suç bulmuyorum. <laughs> Kaleci zaten kötü.
Ya anın var ya senin.
Burak Efe yerine yenileceğiz galiba bu maçı ya. Bu maçı yenilirsek Osman.
Oha fena kesti ha.
Ospitospi. Ospitospi verdi Berat. Berat onu ne yapıyorsun?
Ana bize kaldı lan.
Mehmet. Penaltı. <laughs> Penaltı.
Penaltı.
Penaltı. Oynatacak mı burayı da? Oha.
Kollara bak.
Vur.
Bitir hoca ya.
Gitsene. O penaltıymış harbiden. Dur kim vuruyor?
Çok mutluyum.
Şey yapıyorum.
Sağ köşeye
Çoktan vurdu ya.
İşte bu be.
Hayır. Hayır. Altıma sıçtı. Göktürk. Mehmet. Burak. Mert. Emir. Çok iyi Berat. Berat. Bugün iyi işler yapıyor ha Berat. Kerem. Ver içi. Gol! Çok.
Kazandık lan.
İşte bu be. İşte bu.
Eledik lan.
İçimdeki kederi sakladı maskem. Bu abi biri mi? Ortamın sosunu tek adam var mı? Bizdeki sokak tapeten kanlı.
Şimdi ilk şutu çektiğimiz maçlarda genelde üstünlüğü psikolojik olarak elimize alıyoruz. Ferhat, Ömer. Burada Kürşat'ı Ferhat'tan daha çok beğeniyorum. Ferhat'ı başka bir pozisyonda değerlendirebiliriz.
Çözmekten bitti ucum.
Çok iyi. İyi paslaştı Mehmet.
Tamam.
Ferhat. Çizgiye. Burak. İlk maçta çok iyi bir kafayı. Allah kontra. İzin vermedi Emir.
Tamam.
Bravo. Kerem. Burak. Burak çok iyi pas. Kerem. Burak.
Ne oluyor?
Beyler bir şey yapın.
Ana.
Aha. Burak'ın pası. Aferin güzeli. Ulan Beşiktaş'ta yok böyle topçuyu.
En büyük Beşiktaş sensin.
Burada. Burada
Ne güzel attılar lan.
hocalığımızı gösterir bu da, değişikliklerin anında şey göstermesi.
Bu büyük hoca ya.
Ben sana böyle öğretmenim ki ama hayatım bunun anlamını. <laughs> Aşırı savunmayı aldım ya, ben takımı daha fazla yemeği.
Hayır ya, hayır ya.
Onu da tut.
Seni öldürürüm Mete abi.
Alakası yok ki.
Seni öldürürüm.
Değişiklikten sonra al aşırı hücuma aldım al.
Seni öldürürüm ya.
Al. Hücum yapak bari. Rakibe göre taktik yapmak lazım aslında bu takım, bu lig, bu oyunda, yeni oyunda. Öyle bir şeyler yapacağım. Muş Alia'ya da 4 atmış ha. Biz 6 yiyerek aslında iyi kurtarmış <laughs> olabiliriz.